Selamun aleyküm değerli kardeşlerim. Ülkemizin başarılı, yetenekli ve gelecek vadeden insanları ne yazık ki İngilizce öğrenimi konusunda yıllardan beri müthiş bir çaresizlik ve çözümsüzlük yaşıyor. Oysa İngilizce medeniyetimizin kodları ile birebir uyumlu, özel ve pratik bir dil öğretim yöntemi eşliğinde çok kısa bir süre içinde öğrenilecek kadar kolay ve basit bir dil.